Olmaz. Ya düşersem?
Şu kadarcık yükseklikten mi korkuyorsun?
Korkmuyorum. Sadece ayağımı kırma riskini göze alamam. Sabah 8.29'da burada olmam lazım.
Peki. Bana kızgın mısın?
Kızgın değilim. Sadece
Sadece ne?
Feris Hanım bu aşk yalanını ortaya atınca ne bileyim kabul etmezsin zannetmiştim.
Seni hayal kırıklığına mı uğrattım asistan kız?
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün.
<laughs> Ya sen cebinde konfetiyle mi dolaşıyorsun?
Evet. <laughs> Sayın misafirler, hepiniz Beşiktaş Lisesi 2015 yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar, ben Deniz Can Aktaş.
Ben de Ahsen Eroğlu.
Bugün karavan sorularını cevaplayacağız.
Karavan Sohbetleri. Amors.
<laughs> Amors.
Amors.
Evet ya, Amors'u ben de anlamamıştım hiç.
Ne? Amors aşağı, amors yukarı, arkaya geçelim, amors alalım, öne geçelim, amors.
Evet.
Amors. Benim ilk anlamlandıramadığım.
Evet. Marker mesela, markerları verin diyorlar.
<laughs> POV.
Marker mı marker'ını biliyoruz ama acaba nasıl bir şey falan, sonra renkli bir şey atınca önüne anladık o markermış.
Hatta bir oyuncu arkadaşım yanlış anlayıp ne demek atıyorsun diye böyle ayağıyla itmiş, alın bunu buradan.
<laughs> Evet.
<laughs> Hani başka bir şey anlamış.
Hakaret mi algılamış?
Yok hayır, hani istemeden kadraja bir şey girer ya, abi sahnedeyiz al bunu diye atmış yani.
Marker. Hmm. Evet.
Halbuki o marker, yani nerede duracağımızı işaretlediğimiz küçük <laughs> poşetler, süngerler, her şey olabilir.
Renkli poşetçikler.
Mesela Denizcan bir anda sete geldi diyelim ama ben onun öncesiyle ilgili birçok şey çekmiş oluyorum. O benim sahnede ne çektiğimi bilmiyor ve ben ona bir hatırlatma yapıyorum ama işte replik olarak değiştirdiysek bir şeyi onu hatırlatıyorum. Onun dışında sanırım çok olmuyor çünkü hep full ezber geliyoruz yani.
Evet ya, ezbersiz gelmiyoruz sete. Ama dediğin gibi duygu devamı açısından falan hani nasıl oynadım, burada böyle oynamıştım, ona göre oynayacağım şimdi gibi böyle paslaşmalarımız oluyor yani.
Hı hı. Evet.
Ya benim karakterim çok Barış gibi geliyor bana. Hani başka bir şey olmazmış gibi. Sen de çok yani o kadar yer etmiş ki bende.
Öyle mi? Ben başka bir isim olacaksa illaki ben Güneş olmasını isteyebilirdim Dicle'nin.
Evet. Güneş. Evet.
Sana da Efe gibi geliyor bana.
Evet Efe. Ben mesela gerçekten ben Efe olabilir.
Efe. Hı hı.
Böyle hani biraz uçarı falan olabilir.
Hiç işe başlarken Barış'ı gördüğünde, gerçi başka bir isim de hatırlıyorsun.
Aa evet.
<laughs> Onu orada.
Söyleyeyim mi?
Neydi?
<laughs> Ben hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
<laughs> Neydi?
Söyle. <laughs> Söyle, seni açmaya çalışıyorum.
<laughs> Yağmur da mesela ilk başta ama bence hiç Yağmur değil. Mesela ben daha Barış.
Ondan önce de bir isim daha vardı.
Aa bir tane daha vardı evet. Mehmet. Mehmet vardı.
Mehmet'ti.
Mehmet olabilirdi.
Mehmet.
Sonra baktılar ki Mehmet. Sonra Yağmur, Yağmur, Barış. Aa tamam Barış falan oldu.
Barış oldu. Evet ama Yağmur da olurmuş.
Evet.
Ama biraz daha şey oluyor.
Biraz unisex bir isim. Belki hani o yüzden yani Yağmur Dicle deyince çiftin hangisi <laughs> erkek tarafı belki anlaşılmayabilir.
Dicya, Dicmur. Evet.
Şip adı da ne olurdu o zaman? Mesela Mehmet olsa Mehdic falan.
Dicme. İyice karışık.
Dicle <laughs> evet. Kafa karıştırmadı.
<laughs> Yakıcı köpek.
<laughs> Vallahi konuk hikayeleri eğlenceli oluyor. Hepsi de birbirinden eğlenceli ama
Ya ben Dicle'yi çok seviyorum. Dicle olmak isterdim yine.
sen konuk değilsin ki ama.
Konuk olsam, hadi soruyu değiştirelim mi? <laughs> Şimdi sen diziye konuk olarak geliyorsun. Kimin oyuncusu olmak isterdin ve nasıl bir giriş yapardın?
Bu soruya 28. kez cevap veriyorum.
Evet.
Sen farklı bir yerden <laughs> bakayım.
Bir de diğer perspektiften bakar mısın?
<laughs>
Şey, plonje gibi düşün.
Şey mesela en son Özge çok havalı girdi. Bir 50 kare girmek isterdim.
<laughs>
Kim olarak? Ama kendi ismimle mi gireceğim ben? Ama hikayem konuk hikayesi. Ha. Konuk hikayesi de şey olsa güzel olurdu mesela. Herkese de havalı girişler çekiyoruz şimdi. Hepsi birbirinden havalı geliyor.
Şimdi evet. Böyle ayaklardan kalkan 50 kare.
Evet ayaklardan kalk. Mesela Feyyaz'ınki çok eğlenceli. Kan tutma falan.
Evet.
Bir de izlerken çok eğlenmedik. Öyle bir şey oynasan o çok iyi oynadı ama hani öyle bir şey olabilirdi belki.
Evet.
Eğlenceli. Ya diğer mesela böyle gergin, aldatma falan onlar değil de daha böyle eğlenceli bir şey tercih etmek ister. Öyle bir şey olsun isterdim ben.
Ha, ben şimdi aydım. Ben Gökçe Bahadır'ın oynadığı karakteri oynamak isterdim. Çünkü aksiyon vardı yani. Oradan oraya yetişiyor, buradan bunu yapıyor. Genelde kendim de öyle olduğum için Ahsen olarak gelsem işte zıpladı etti. Aksiyon sahneleri çekmek isterdim gelip burayı bir dağıtmak isterdim. Yok aşağı atlıyorum biri tutuyor falan. Bilmiyorum. <laughs> Okey. <laughs> Anladı. Anladı.
Benim ergenlikte şey falan vardı ya. Rosalinda falan vardı da mesela onun erkeği kimdi bilmiyorum. Sadece Rosalinda var bende. Ama Rosalinda'ya aşıktık hepimiz işte. İşte erkeği kimdi hatırlamıyorum ama.
Komşumla kavga ettiğimi hatırlıyorum.
Erkek yüzünden mi Rosalinda yüzünden?
<laughs> Ay, izleyeceğim, dizimi izleyeceğim, gider misiniz demiştim.
Ha. Rosalind. Bak şarkısını bile hatırlıyorum ama erkek tarafını hatırlamıyorum. Eduardo.
Evet.
Yani şimdi menajerlik dünyası çekiştir çekiştir bitmez.
<laughs> Bitmiyor. Kaşesi var bunun.
Yani
Saçı var, kaprisi var.
evet, bir de bize her bölüm konuk geliyor yani. O kadar çok böyle sirkülasyon var ki.
Hangi birini yetişemiyoruz? <laughs> Ezber mi yapayım, dedikodu mu yapayım?
<laughs> Bir de çok aynı yerlerde olduğumuz için yani toplu konuşma oluyor. Kimsenin arkasından değil de topluca böyle sohbet.
Evet.
Belki konukların falan siz yapıyorsunuz. Ben pek gelmiyorum çünkü şeylere.
Dönüyor bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Öyle bir çekiştirmemiz olmadı ama hemen yeni bir konuk oyuncu geldiği zaman şunu yapıyoruz. Yani genelde oluyor. Kim gelmiş, kim olmuş, kim olduysa nasıl biri, kolay çalışılabiliyor mu? Sahne çeken birisi varsa hemen onu darlayıp güzel geçti mi, kolay geçti mi sahneleriniz gibi sorular soruyoruz birbirimize. Yani güzel oluyor, eğleniyoruz bayağı. Badem.
Evet, abur cubur da sağlıktan yanayız. Sen de öylesin.
Neydi sağlıklı şeyler?
Hurma, ceviz, badem.
Deniz Can bir kere bana zeytin getirmişti. Benim abur cuburum zeytin. Yani bulduğum yerde yerim, acımam. Özel bir ilişkimiz var.
<laughs> Aşk olsun. Vahşi mi kaldım aklımda?
Olmadı.
Vahşi mi kaldım?
Yani saçımı röle yap, söyleyemem.
<laughs>
Rulo. Böyle döndüremedi, elinin takıldı.
Dili de biraz böyle şey olduğu için, hareketli olduğu için. Böyle, ya mesela sen çok ne kullanıyorsun? Dur bakayım. Ha, sen dur bakayım biraz. <laughs> Tamam, şöyle oturuyorsun mesela şeyde, toplantılarda.
Alakası yok ama.
Dudaklarını bazen şöyle yapıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Doğru ya, dudaklarımla ilgili bir şeyim var. Daima nemlendirici sürmek zor oluyor. Kuruyor yani. Susuz kalmışım <laughs> çalışmaktan.
Olsun, biz anlıyoruz seni.
Kolayıma geliyor sanırım.
Biz anlıyoruz.
Ama sizde olmuyor mu? Ben anlamıyorum yani. Erkeklerin işi daha zor. Yani kullanan var. Bence kullanılmalı. Yani sonuçta soğukta çatlıyor. Buz gibi havalarda içimizde gömlekle oynuyoruz yani sonuçta. O yüzden bak böyle geliyor düşününce.
Ben demin göbeğimi şişirdim mesela biraz.
<laughs>
<laughs> Biraz mı
Denizcan'ın bir göbeği var. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Yani içeride bir evet şey şişirme yeteneğim var. Şişirebiliyorum. Normalde yok tabii.
Yani <laughs> şimdi söylüyorum.
<laughs>
Bunu belki kesersiniz mi bilmiyorum. Öpüşme sahnesi öncesi sucuk yersen bir gol olur.